Günaydın. İzmir'deyiz. Özlem Hanımcığımızı mağazasına yolladık. Kendimiz şu an konağa gidiyoruz. Oradan da Özlem Hanım'ın yanına bir daha. Saat daha sekiz. Sıkıntı yok. Çankaya'da indim. Neden Çankaya'da indiğimi sormayın. Canım bu sefer dedim ki hep aynı hep aynı olmasın. Değişiklik yapalım. Bomboş bir Kemeraltı. Sakinlik, inanamıyorum. İlk kez Kemeraltı bu şekilde. Ben birazcık şok yaşayıp geri geleceğim size. Bomboş. Yani basbayağı bomboş. Kemeraltı bize kalmış gibi hissediyorum. O derece boş. Yani hiçbir yer açılmamış. Ama saat artık dokuza geliyor. Artık açsanız mı? Bir şey mi yapsanız? İlk kez bunun karşısına oturdum. İlk kez. Ve yirmi beş yaşındayım. Bebeklerim, şunun böcek olduğuna inanabiliyor musunuz? Şu beyaz şeyin. Yani şu böcek. Ve de havada milyonlarca var. Uçuşuyor. Korkunç. Gerçekten korkunç. Şu an konak Kemeraltı inanılmaz yani. Haberlerde görmüştüm ben bu olayı ama bu kadarını düşünmemiştim. Gerçekten korkunç. Sabahtan beri onlarla boğuşuyoruz. İnanılmaz bir şey. Her yerdeler ve bu ekonomiyi de etkiliyor. Yani direkt insanın gidesi geliyor. Gitmek istiyor hani. Korkunç yani. Bu çözüm falan bulunamıyor mu? Bu bir şey olmuyor mu hani? Bir ilaçlandırma, bir bir şey. Şu an çok fazla var yani. Etrafında görüyorum ben. Korkunç. Gerçekten benim gibi YouTuber'ınız olmasa haliniz ne olurdu çok merak ediyorum. Bakın derdinize derman da bulmaya çalışıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Buradan belediye başkanı, buranın kimse. <laughs> Yaşadığım yerle hiçbir alakam olmayarak. Buna bir çözüm bul. <laughs> Bu İşte oydu. <laughs> O beyaz şeyler neyse o yani çok büyük bir sıkıntı burada. Yetkililer size sesleniyorum. Buna bir çözüm bulun. Bu ekonomiyi etkiler, zarar verir bu ekonomimizde, söyleyeyim ben size. Sonra ekonomi kötü. Tabii kötü olur. Çözüm bulun şuna.
Ulus'ta değişik bir gün oldu. Gerçekten iki saat boyunca Kemeraltı'nın açılmasını bekledim. Üzerine çantacının açılmasını bekledim. Üstüne oradan bir şey almadım. Şahane. Ama gene de çanta aldım. Ama ambardandı galiba. Aynen oradan aldım. Bir tane çok şık, çok modern, çok cool'umsu bir şey vardı. Hiç alakam da yoktur. Cool olunca tabii. Öyle onu aldım. Ablamın fotoğrafını attım sana alayım mı diye. Al dedi. Ona siyahını kendime kahverengilisini aldım. Güzeldi. Şimdi Özlem Hanımcığımızın yanına bir daha gidiyoruz. Saçlarıma nazar değmesin. Bu taraf kabarmış da bu tarafı gayet sakin gözüküyor. Helal olsun bana. Şaşırttı. Dönüyoruz arkadaşlar. Dönüyoruz. Bu kadar. Şu an fark ettim ne kadar çok boş bir vlog oluyor ya. Dedim bir şey açayım. Bir şey konuşayım. Ee, Özlem Hanım'ın evinin o taraflardayız. Dolmuşa bineceğiz ve onun çalıştığı yere gideceğiz. O kadar düzenli ki kadın her yerde farkını belli ediyor lan. <laughs> Şuraya bak. Çok düzenli. İki kahve sene sene. Wow, çok iyi. Sesi geldi. Ben de çekiyorum. Ben kendim çekiyorum. <laughs> Bebeklerim tabii ki de gene benden kurtulamadı. Bu yüzden kendisi şu an çok üzgün. Hatta her an önüne gelen beyaz arabanın içine beni atabilir. Ve altına falan ki gireyim diye. Altına. Beğenmedi çünkü büyütü küçük. Boyut küçük. Büyük olsaydı, bir kamyon olsaydı durduramazlık atardı. Şu an pazara doğru gidiyoruz. Bakalım. Gideceğiz. Bebeklerim beni kurtarın. Beni gerçekten kurtarın. Adım adım çıkış. Kimse yok. Bu kadar. iki yüz tane üst aldım. Üstten kalktım direkt.
Kıyafet. Küpe aldım. Geliyorum. Çok saçma sapan bir muhabbete denk geldim. Kadın diyor ki iPhone on dört, hayır on altı mı ne bir şey işte, tam hatırlamıyorum ama yani yüksek bir rakamlı bir şey. Diyor ki kap. Adam diyor ki üç yüz lira. Kadın diyor ki ne? Lan gerizekalı, sen o telefona ne kadar verdin salak? Gelmişsin orada şey kılıf satmaya çalışan kişiye şey yapıyorsun. üç yüz lirasına taktın kafayı. Alma. Alma, bu kadar basit, alma. iPhone alabiliyorsan onu da mantıken alabilirsin ama alma.